Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yine mucizesi ortaya çıktı bak. Kıyamete yakın öyle hocalar çıkacak ki şeytan bile, deccal bile çıkıp kürsülerde vaaz edecek. Şeytan yani insan suretinde şeytan. İşte çıktı ya, fitne zamandayız, tam o zamandayız. Kürsülerden bangır bangır vaaz ederler. Senden benden daha fazla, daha güzel edebiyat parçalarlar. Kelamları da güzeldir, yumuşaktır. Ama dikkat edin buyuruyor Allah Resulü. Seçtiğiniz, takip ettiğiniz, izlediğiniz hocalar kim? Ona göre. O yüzden aman ha aman. Bu zaman çok bozuk bir zamana geldik. Ehli sünnet akaidini anamızın dili gibi bilmemiz lazım. İsmimiz gibi bilmemiz lazım. Ona göre zaten bilirsek ne olur? Dünyanın gavuru gelse, gavur Müslüman suretine girmiş, gavur kılıklı sahte hocalar da gelse seni ne yapamaz? Dininden asla.